Ne oluyor burada?
Ben bebek oldum. Böyle bir abim oldu. Bana yemek veriyor.
Nasıl yani? Sen bebek oldun, o da senin abin mi oldu? Ay yok artık. Poyraz abisi, hadi ab- kardeşine yemek ver. Hadi Poyraz abi. Hadi. <laughs> Elif ya çok komik oldunuz ya. Hadi. O nasıl bir yemek yedirme Poyraz? Hadi. Hadi Poyraz abi, hadi yemek yedir Elif'e. Hadi. <laughs> Elif bu nasıl bir yemek yedirme şekli? Kandırıyor seni, kandırıyor. Şş, yapmayın tamam. Poyraz. Poyraz. Poyraz.
Ne oluyor lan?
Hey kavga etmeyin. Hey baban geldi, kavga etmeyin. Bir dakika. Dur dur bir dakika.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Poyraz abi olmuş. Elif'e yemek yediriyor.
Ekmek nereye dövüyorsun? Bu ekmek oğlum. Yedir, yedir, yedir.
Yapma öyle Poyraz. Hadi yedir. Hadi ablanı yedir hadi. Ekmeği batır bakalım yoğurda.
Yedir oğlum.
Abla yemek yedir.
Baba, anne, dede.
<laughs> Elif çok komiksiniz ya. Hadi bakalım Poyraz. Hadi Poyraz abi. Bak kardeşin ağlıyor. Baba bak suyu nasıl istiyor bak. Poyraz suyu öyle istiyor ya, Elif de öyle istiyor suyu ya. <laughs> Hadi o zaman bu bebeğe biz ne versek? Bir şey gördü. Hayır, yemekten önce cips yok. Hayır. Hey, cipsi yemezsin. Hey, şımarık bebek, cips yemezsin. Bırakır mısın? Ya sen, aa! <laughs> Elif ne yapıyorsun? Ya bu, bu nasıl bir bebek? Yaramaz bir bebek bu ya. Seni çağırıyor, abisi çağırıyor. Geç geç. Hadi abi çağırıyor. Hey, o nasıl cips yemek? Otur önce yemek ye. Ama Poyraz abi önce yoğurda batır yemeği Poyraz abi. Yemeği yoğurda batır. Yoğurda batır Poyraz abi. Hadi. Ay olamaz. Eyvah, dövdü bebeği ya. Ne yap? Hayır, ekmeği yere atamazsın, çok günah. Çok günah ekmeği. Ekmeği al yerden. E, al ekmeği yerden. Öp ekmeği, öp. Öp öp. Hayır. Ver şu ekmeği. Ekmeği verir misin? Çok günah. Günah. Günah, ekmek yere atılmaz. Hii, tükürdü. Hadi kalk. Kalk sen de koca bebek. Hadi. Hadi kalk. Ya, Elif ekmeği al yerden. Ekmeği al. Ekmeği al. Heh, aldın mı babası ekmeği elinden? Çok günah.
Aşkım, ekmek atma tamam. Ekmek atma tamam mı?
Diğer bebek de orada ağlıyor ya. Büyük bebek de orada ağlıyor. Ne yapacağız biz ya? Asıl bebek burada ama bugün Elif bebek oldu arkadaşlar. Ela'nın yerine geçti.
Bebek korkacak.
Bebek korkacak. Bak. Koca bebek. Ağzında yoğurt var. Koca bebek ağzında yoğurt var. <laughs> Ya bu nasıl bebek ya? Baksana bebeğe. Babası oyuncak almış galiba bebeğe. Aa! Tekme attı.
Tekme at ay. Ne yapıyorsun? Poyraz hay ablanı dövme. Eyvah ablasını dövdü ya.
Ben bebek bebek değilim ya. Ben
Eyvah bebekler kavga ediyor. Elif ne yapıyorsun? Öyle hareketler yapmayın birbirinize. Eyvah. Bebeği çok ağlatıyor. Yapma. <laughs> O da gülüyor. <laughs> Elif. Elif. <laughs> Ya yapmayın da Elif. Poyraz bırakır mısın? Poyraz bebeği bırak. Eyvah şimdi meme istiyor. Bebek korktu. Bebek Ela korktu. Ela'nın emziğini sakın alma. O bebek daha o çok küçük. Elif. Elif alma. Elif o bebek daha eyvah. Ah bebek emziği bıraktı zaten. Büyük bebek aldı bu defa da emziği eyvah. Elif ne yapıyorsun? Eyvah bebek aldı emziği ya. Emzik kavgası çıktı. Kardeşine getiriyor Poyraz. Ay annem kurban olurum. Ne kadar akıllı bak. Bak getirdi Ela'ya verdi. Gerçek bebeğe verdik emziği. Bu bebek de burada ağlıyor ya. Eyvah bebek düşüyor. Büyük bebek. Of koltuktan düştü ya. Büyük bebek koltuktan düştü. Atmıyoruz. Bırak tableti. Bırak tableti. Bırak tableti. Atmıyoruz. Hayır. Hayır vuruyorsun büyük bebeği ağlattın ya. Eyvah. Bebeğe vurdu. Tableti vuruyor babası bebeğe. Eyvah vurma diyorum.
Ya git.
Yapmayın. Hayır yapmayın. Yapma Poyraz. Şimdi de bebeği ağlattı. Elif niye ağlatıyorsun ya? Şimdi bak şimdi Poyraz'ı ağlattın ama ya. Hey yapmayın. <laughs> Elif yapma.
Bırak bırak beni ya.
Koca bebek de ağlıyor. Küçük bebek de ağlıyor. Ortanca bebek de ya. Elif. Aa Elif artık çıkar mısın şu bebek modundan? Bence yeter bu kadar. Bebek oldun. Elif.
Ne ver?
Hayır alma. Aa, Ela'nın emziğini aldı. Ela'yı ağlatacak şimdi ya. O da ağlıyor. Verir misin memeyi? Elif ver. Getir bebeği ver. Getir bebek ağlıyor. Bak kardeşin ağlıyor. Hadi getir bebeği verelim. Gel. Yapma. Hayır. Yapma. Emzikle kardeşine vuramazsın. Gel. Al bakalım aşkım bu senin. Al Eloş'um. Al bakalım. Hadi Poyraz gel. Hadi gel. Biz mutfaktan sana çikolata alacağız. Gel. Eyvah küçük bebeği kaçırıyor ya. Büyük bebek küçük bebeği kaçırıyor. Yetişin yardım edin ya. Sen de bebeksin onu alamazsın kucağına Elif. <laughs> Elif ne yapıyorsun?
Bebe.
Tamam aşkım güzelce yerine koy bakalım şimdi kardeşine. He?
Ver.
Tamam yavaş. Ben ben diyor.
Au.
Elif bitti mi bebek modun? Bitmedi mi daha? Ya bir türlü bebeklikten çıkamadık ya.
Bebeği ver ya. Ya bebeği ver ya.
Elif Poyraz. Ablam bebek olmuş ya. Eyvah bebeği aldı yine. Şş, tamam tamam Ela orada Ela orada. Tamam tamam bırak. Bırak memeyi bırak. Tamam ver. Ver Ela'yı vereceğiz. Ver Ela'yı vereceğim. Ver Ela'yı vereceğim. Ablana vermeyeceğim.
Ya.
Ela'yı vereceğim.
Ay ya.
Yapma. <gasps> Elim acıdı. Elim acıdı. Ver. Ya ikide bir Ela'nın emziğini alıyor bunlar ya. Elif. Bak şimdi Elif aldı. Elif. Bırakır mısın? Yürü sen de seni de kovdum buradan. Yürü git. Yürü.
Ver ya.
Hay yürü. Aa benimle kavga ediyor.
Küçük bebeği kaçır.
Küçük bebeği nereye kaçırıyorsun?
Eyvah, büyük bebek yine ağlıyor. Ne yapıyorsun hey? Krem sıkıyor bak şimdi de. Babası da hiçbir şey yapmıyor ya. Baksana.
on dakika geliyorum.
Eyvah. Tamam, bebek şimdi Poyraz oldu. Al aşkım. Al. Tamam sensin bebek. Gel gel gel. Hadi gel Elif.
Hadi ben ablam olsun arkadaşlar.
Hadi gel abla ol sen. Hadi lütfen Elif, hadi gel. Şimdi ben ablası bak bakalım şimdi kardeşine.
Bebeğin memesini bebeğe verelim. Bak bebek çok ağlıyor.
Artık Poyraz bebek oldu, tamam mı?
Oy bebek yatıyor gel.
Bebek yatıyor mu?
Sessiz olun, bebek yatıyor.
Eyvah, büyük bebek şu anda evet. Küçük bebeği yatırıyor. Ben de en küçük bebeğin yanına geldim. Bu da bizim en minik bebeğimiz ya. Oy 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 aşkım ağlıyormuş. Küçük bebeğim ağlıyormuş Ela. Ela bakar mısın ya ablanla abine ya. İkisi bebek olmuşlar. Senin rolünü çalmışlar ya. Baksana anneciğim ya. Sen misin bebek, onlar mı belli değil. Hadi şimdi gelin en küçük mini kardeşinize bakın. Hadi bakalım büyük abla. Gel biraz da Ela'ya bak.
Ama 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 söyleyelim.
Bak yine başladı şarkı ya. <laughs> Eyvah şimdi yine başladılar bunlar ama ama dansına ya.
Ama ama.
<laughs>